Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle salamura yaprak nasıl tuza basılır tüm püf noktalarıyla e, anlatmaya çalıştım. Videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kesinlikle taşma yapmayan ve uzun yıllar kalacak olan bir e, salamura yaprak tarifi. Hemen vakit kaybetmeden bu güzel e, kışlık hazırlığa başlayalım. İstediğiniz miktarda yapraklarınızı alın. Özellikle Mayıs yaprağı arkadaşlar çok güzel oluyor. Sert e, yaprak olmaz genelde Mayıs ayında e, hazırlanan salamuralarımızda mutlaka Mayıs ayındaki yaprakları kullanmaya çalışalım. Biraz daha Mayıs'tan sonra alınan yapraklarda genelde biraz daha kartlaşma oluyor, sertleşme oluyor. Onun için mümkün oldukça Mayıs ayında yapraklarınızı alıp salamura yapın arkadaşlar. Şimdi bütün yapraklarımı güzelce yıkıyorum. Suyu aldıktan sonra bir beş dakika suda beklettim ki üzerindeki tozlar yumuşasın diye arkadaşlar. iki üç suyla yıkadıktan sonra bütün yapraklarımı bu şekilde güzelce yıkayıp temizliyorum. Peki siz hangi yöntemlerle yapıyorsunuz? Yorumlar kısmında yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Kanalımda iki yöntem daha var. Onlara da bakabilirsiniz. Salamura tekniği bizim genellikle klasik yaptığımız bir yöntem ve en sevdiğim yöntemlerden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Bütün yapraklarımı güzelce yıkayıp bir kenara aldım. Gördüğünüz gibi yapraklarımızın hepsini güzelce üst üste koyuyoruz ters bir şekilde ve kesinlikle sap kısımlarını kesmiyoruz. Sap kısımları kesilirse arkadaşlar o yapraklarımız sap bölümünden yırtılma ve çürüme oluyor. Saplarını birbirine üstüne gelecek şekilde deste yapıp tenceremizin içerisine alacağız arkadaşlar. Kesinlikle yıllardır yaptığım bir yöntem ve garantili bir yöntem. Mutlaka deneyin ve püf noktalarına uyarsanız siz de salamuralarınızı evde hazırlayabilirsiniz. Hemen tenceremizin içerisine bir buçuk litre kadar kaynamış suyumu ekliyorum.
Ve içerisine bir buçuk su bardağı kaya tuzumu ekliyorum. Burada bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle kaya tuzu kullanın. Denizden yapılan salamura tuzları kesinlikle kullanmayın. Ee, yoksa e, taşma ve ekşime olur. Hem turşularınız için bu, hem de şimdi yaptığımız yaprak salamuralarımız için. Gördüğünüz gibi kaynamış ve tuzu erimiş olan suyumu yapraklarımın üzerine koyuyorum. Üzerine dolma taşımı koydum, e, ağırlık olsun diye ve bu şekilde iyice suyu e, soğuyana kadar bir gün bekletelim. Ağzını kapatacağım arkadaşlar. Biraz soğuduktan sonra daha yayvan bir tabak alacağım üstüne ki suyun üzerine çıkmasınlar. Ağzını kapatıp böyle bir gün bekletelim. Evet arkadaşlar, yapraklarım bir gün bekledi. Gördüğünüz gibi tabağımı üzerinden alıyorum ve güzelce yapraklarım deste halinde birbirine sıkışmış. Ve şimdi size göstereceğim ne kadar güzel birbirine yapışmış ve incelmiş yapraklarım. Bu şekilde arkadaşlar yapraklarım hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu ve yıllarca kalsa bozulmayacak bir yöntem arkadaşlar. iki kilo yaprağım üç litrelik bidon yeterli oluyor. Dediğim gibi bana bir bu miktarda yeterli olduğu için üç kiloluk bidonun içerisine yapraklarımı basıyorum. Daha fazla yapmak istiyorsanız malzemelerinizi ikiye çıkartarak daha fazla hazırlayabilirsiniz. Kanalımda kavanozlara bastığım videom da var. O da çok garantili ve güzel bir tarif arkadaşlar. Sadece çok fazla konserve kutusu olacağı için bazı geniş ailelerde yetmeyebiliyor. Onun için bu şekilde salamuralarımızı da hazırlıyoruz. Ve destelerimizi hafif içe doğru katlayarak bidonumuzun içerisine yerleştiriyoruz. iki kilo e, yapraktan e, üç litrelik e, bidonumuzu tam tamına doldurmuş oluyor. Ona göre ayarlayın. Hatta mümkünse eğer yapacaksanız iki tane üç tane böyle küçük bidonlara koyarsanız en azından azar azar açmış olursunuz ve salamura yapraklarınız bir sene, bilemedim iki sene bile kalsa kesinlikle bozulmuyor. Ve diğer püf noktamda bunu da mutlaka arkadaşlar uyun. Özellikle salamura yapraklarda tuzdan korkmayın. Sadece yaptığınız zaman sıcak suda bekletin bir yarım saat, bütün suyu, tuzunu bırakacaktır.
Eğer tuzsuz olursa yapraklarınız eriyecektir. Onun için e, tuzundan korkmayın ve bu şekilde yıllarca e, saklayın yapraklarınızı. Güzelce bastırdım. Zaten içlerinde kalan su da görüyorsunuz yeterli oluyor. Tam üzerini kapatacak şekilde kalan biraz suyundan da ekliyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde salamuralarım hazır. Ağzını da sıkıca kapatalım. Buradaki bir püf noktasını daha vermek istiyorum. Eğer bidonunuzu sıkıca kapatın ve hafifçe bastırın. Eğer hava almıyorsa bu şekilde yapraklarınızı saklayın arkadaşlar.
Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum.
Buraya kadar videomu izlediyseniz küçük bir yorum ve beğeni bekliyorum sizden. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.